Arabesk ile rap müziği birleştirerek 2000'li yıllara damgasını vuran Cankan grubunun solisti Malik Ayhan, yıllar içerisindeki değişimiyle görenleri şaşırtıyor. Gruptan ayrılarak kariyerine tek başına devam eden Ayhan, 27 yıl sonra örgülü saçlarını kestirdi ve adeta bambaşka biri oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yar Yar ve Yaranamadım şarkılarıyla 2000'lerin başında geniş hayran kitlesi oluşturan Cankan grubunun farklı tarzı ile dikkat çeken solisti Malik Ayhan değişimiyle hayranlarını şaşırttı. Bir döneme damgasını vuran Cankan'ın solisti Malik Ayhan, grubun diğer üyesi Fatih Altıntaş ile sorunlar yaşamış, ikilinin arasının bozulmasının ardından grup dağılmıştı. Uzun bir süre sessizliğe bürünen Malik Ayhan, yeniden müzik piyasasına döneceğini açıklamıştı. Malik Ayhan, uzun zaman sonra yeniden gündeme geldi. 27 yıl sonra uzun örgülü saçlarını kestiren Malik Ayhan, yeni bir imaja bürüdü. Büyük değişimi ile adından söz ettirmeyi başaran Malik Ayhan'ın son halini görenler, ünlü şarkıcıyı tanımakta güçlük çekti. İşte Cankan grubunun solisti Malik Ayhan'ın son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.